Devam.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde.
Ay.
Abi.
<laughs>
<laughs> Gio ile ben ünlü olmaya gidiyoruz.
Gio ile siz ünlü olmaya gidiyorsunuz kanka.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Oh, hi.
Hi.
Is there any chance you have some honey?
No.
Okay, can you be my honey then?
No.
Aha, you see what I did there?
Piglets is better.
<laughs> Oğlum bu nasıl? Bu neymiş lan? Çok eğlenceli lan bu.
My honey then.
No.
Hiç bilmiyorum nasıl yapıldığına dair.
Aha, you see what I did there?
Piglets is better.
<laughs>
Kanka ses full mü bu arada?
Full. Ananı.
Oğlum hayır ya. Ne?
Oha! Ne? Yalan lan, yalan amına. Bu ne lan?
Oha!
Gerçekten oha! Ne olur yapın mı? Oğlum imkanı yok, benzetemez lan. Zehra yapamaz oğlum bunu. Yapalım mı?
Ya
Yapamazsın lan. Yapamazsın. Nasıl yani?
bu videonun aynısını TikTok'a çek, 40 milyon izlenir anasını satayım. Yapabil yani.
Güldü bu arada. Yapabilir galiba.
Zehra denedin bu arada.
Ya...
Zehra denedin bu arada.
<laughs> Oğlum aynısı bu arada.
<laughs> Harika olur.
Yani gerçekten nasıl yaptınız ya? Aa.
Niye böyle yapıyor bana ya? Gel. Allah Allah.
<laughs> Evde ben kedi köpek istemem diyen annenin bir hafta sonraki hali.
<chuckles>
I will not give you regular.
I am not regular.
Ay müzik akıyor ha.
Harbiden müzik atıyor ha. Arkadaşlar şu müziği bulsanız abi.
I am not regular.
I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.
<laughs>
Yeah.
Pardon, bakar mısınız? Buradan Mahmut Bey'e nasıl giderim acaba?
Ben de oraya gidiyorum.
Vallahi.
Gel birlikte gidelim.
Geleyim.
Ya baba maşallah. Şuna bak, insan ne böyle evlenip çoluğa çocuğa karışası geliyor ya.
Ya sen çok mu oynaksın?
Sen benim annem değil misin? Aha kıskandı kardeş.
Oha.
Today was a good day.
Ah, Ah, ah.
Aha gitti pikseller. Gitti pikseller. Aha.
Siktir, ekranı da kırdı ya.
Ekran komple gitti kanka.
Siktir git bir. Konuşma lan.
Oo.
Zarife. Gel. Gel. Günaydın. Lan? Oha.
<laughs>
Oha.
Jackie Chan.
Aa. Elinde de yumurta var ha.
Aa, oğlum ne güzel laf lan. Ah lan. Ah lan. Ah lan.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ben kendimi gördüm oğlum.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Böyle taşa geçti. <laughs>
Somebody come get her. She's dancing like a stripper. I'm on my knees, but I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.
Dumandır, deloy loy, deloy loy, kibar yarim.
İleride Gio, Tolga ve ben. <laughs> Neyini aldı lan? Aa, cüzdanını aldı gitti. <laughs> Ne oluyor lan? Oha! Oha. Ne? Sosyal medya fake.
Sosyal medyanın şeyi olduğunu kanıtla diyor. Fake olduğunu.
Oha!
Efektlere bak anasını satayım harbi oha.
Oğlum bu ne lan? Dur bakayım. Oğlum ne?
Kanka şey.
Oha! Oha bu arada. Bu kadar da değil lan. <laughs> Zehra'yı alacağımız araba.
ありがとうございました、ドライバーさん。
<laughs>
<laughs>
Oğlum bu gerçek bu arada ya. Güzel smaç. Güzel blok koydu. Güzel smaça blok koydu.
Nasıl nasıl duracaksın?
Bak bak böyle duracak.
<laughs>
Peki bir düşecek aradan. Hadi bakalım.
Ananı satayım. Bayağı vurdu bu arada.
You may got those, but I got the.
<laughs>
Ooh, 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 ooh.
Kustum amına koyayım.
Allah seni kahretmesin.
Ay. Beceriksiz. <laughs> What? Ay yandı.
Gerizekalı.
Mal. Ay bunu biliyorum. Ah lan.
Be abi.
Ananı satayım. Ah lan.
Be. Adam gelecekteki TikTok videosunu düşünüp çocuğunu öyle büyütmüş <laughs> anasını satayım.
Oğlum harbiden bu arada ya. Oğlum mükemmel video bu arada. Sen de aynı Oğuz. Ya ben de aynı olabilirim bu arada. Size bir şey söyleyeyim mi? Hani ben bile böyle müzik dinler, efkarlı müzik dinliyorum ama hiçbir efkarım yok mesela, anladın mı? Ama çok seviyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kanka.
Kerem iyi bir çocuktu. Kerem iyi bir çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Oh lan. Oğlum çok üzüldüm lan bu arada. Ya da müzik bayağı beni sede sokmuş olabilir bu arada.
Müzik çok etkili.
Müzik çok etkiledi bu arada videoda. Dudağının kenarında bir şey <laughs> kalmış Kerem.
Ah lan. Müzik etkiledi abi. Müzik etkiledi. Ah güzel. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.